Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum. Senin için.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sonunla yüzleş.
Rakip kendinde görünüyor. Ama kalpleri başka şeyler anlatıyor.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ses sensörü aktif.
İleri.
Dinlemedeyim. Yük kalmadı. B'de düşmanlar var. A atıyorum. Bariyer yerleştirildi. Ah. Ah. Sensöre takıldı. Hepsini duydum. Son nokta.
Spike yerleştirildi.
İyi.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
İyi denemeydi. Burada bitemez.
Tek tabanca.
Hep bunun için çalıştım.
Nezaketi felakete çevirdin Sage.
Silah verebilecek var mı?
Dinlemedeyim.
Karşıdaki Breach'i biri durdursun lütfen.
Ses sensörü aktif. Bariyer yerleştirildi. Orada. Sensör yok edildi. B'de düşman var.
A atıyorum.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
İyi uykular.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gizlice bakmak yok.
Burada bitemez.
Tek tabanca.
Tetikte olun. Her savaşın taktiği farklıdır.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Ses sensörü aktif. Dinlemedeyim. Hareketleri kısıtlandı. Biri gitti. Kaçış yok.
Bir düşman kaldı.
Sonlarına sürüklenecekler.
Gençleştim resmen.
Kimse yok.
Karşılarında beni bulacaklar.
Dinlemedeyim. Ses sensörü aktif. Hareketleri kısıtlandı. A atıyorum.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu. Yüzcü.
Ölümsüzlüğün kötü yanlarından biri de ölü taklidi yapamam.
Ses sensörü aktif. Dinleme değil. Bariyer yerleştirildi.
Duvar kuruldu. Gizlice bakmak yok.
Kaçış yok.
Yakala. Dolduruyorum. Dolduruyorum. Görevin daha bitmedi.
Ah, yine ait olduğum yerdeyim.
Spike yerleştirildi.
Izdıraba gerek yok.
Sis atıyorum.
B'de düşman görüldü.
Şuraya dikkat. Şimdi eğlenme sırası bende.
Bir düşman kaldı.
Burası.
Ultim hazır.
Çok iyi. Ultim hazır.
Bela.
İçim içime sığmıyor. Hadi işim gücüm var. Silah var.
Silah var.
Ses sensörü aktif.
Başlıyoruz. Zarları alayım.
Dinlemedeyim. Kaçış yok. Bariyer yerleştirildi.
B'de düşman görüldü.
Göremeyeceksiniz.
Sensör yok edildi.
Göremeyeceksiniz.
Dolduruyorum.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Spike B'de düştü.
Sensöre takıldı. Spike burada. Spike burada.
Dolduruyorum. Gizlice bakmak yok.
Bir düşman kaldı.
A atıyorum.
İşte bunlarla uğraşıyorum. Paniğe kapılıyorlar. Nabızların yükselişini buradan
Dinlemedeyim. Ses sensörü aktif.
Dolduruyorum.
A atıyorum. Hareketleri kısıtlandı.
Gittim mi sandınız?
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Zayıf halkalarını bulup kıracağız. Çok basit.
Dinlemedeyim. Ses sensörü aktif. Kaçış yok. Hareketleri kısıtlandı. Sensöre takıldı.
Yeter.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Burası.
Ayakta kalan son oyuncu.
Haddini bil. Ultim hazır.
Gücünüzü toplayın. Bir savaş daha var.
Ses sensörü aktif. Dinlemedeyim.
Acımak yok.
Bariyer yerleştirildi.
Gizlice bakmak yok.
A atıyorum.
Spike A'da düştü.
Dolduruyorum. Sis atıyorum.
Burası.
A'da birden fazla düşman.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Burası.
Şimdi eğlenme sırası bende. Ayakta kalan son oyuncu.
Siz sadece kağıt üzerinde yazan isimlerden ibaret değilsiniz.
Biri bunu alabilir mi?
Birbirinizi kollayın.
Teşekkürler.
Başlıyoruz.
Bariyer.
Dinlemedeyim. Bariyer yerleştirildi.
Gizlice bakmak yok.
Ses sensörü aktif. Kaçış yok.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Şuraya dikkat.
Tertemiz. Taraf değiştirmeden önce son tur.
Nasıl oldu?
Fark etmez arkadaşlar. Tüm paranızı harcayın işte. Fazladan birkaç şortu alın mesela.
Ses sensörü aktif. Dinlemedeyim.
Zafer hayattır.
Bariyer kuruldu. Hareketleri kısıtlandı.
Kaçış yok.
Ne görecek?
Biri daha git. Sonlarına sürüklenecekler. Kimse yok.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü. Dolduruyorum.
Gizlice bakmak yok. Yakala.
Teşekkür ederim.
Hayır.
Taraf değiştiriliyor.
Düşecekseniz yanımdayken düşün. Hızlı ol.
A atıyorum. Ses sensörü aktif.
Duvar sis atıyor.
Dinlemedeyim.
Dolduruyorum.
A'da düşman görüldü. Dolduruyorum.
Bariyer yerleştirildi.
Yavaşsın. Yerde kal.
Bir düşman kaldı. Dolduruyorum.
Hedef düştü.
Benden ötürü mü? Senden ötürü. Silah var.
Başın öne eğilmesin. Biz Valorant'ız. Biz savaşçıyız.
Çok eğleneceğiz.
Teçhizat lazım. Dolduruyorum. B'de düşman görüldü.
Dolduruyorum.
A'da düşman görüldü.
A atıyorum.
Spike.
Spike bende.
Dolduruyorum. Böcek.
Bariyer. Burası.
Dolduruyorum.
Hareketleri kısıtlandı.
Spike yerinde.
Ses sensörü aktif. Dinlemedeyim.
İyi savaştı. Şuraya dikkat.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Tamam, şimdi yaşadıklarından ders çıkar.
Hele beni yakalamayı bir denesinler. Biri bunu alabilir mi? Teşekkürler. Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Bir olalım.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum. Duvar. Dolduruyorum.
Dinlemedeyim. B'de düşman görüldü.
Silah var.
Gözlerini kapatalım. Yok bir şey.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Yok bir şey.
Burası.
Gözlerini kapat.
Görüş kısıtlanıyor. Son düşman temizlendi. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Son sayı.
Çok güzel gidiyoruz da hadi artık bitirelim. Boş boş oturmayı özledim.
Gidelim. Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Ses sensörü aktif.
Bariyer acıdı mı?
Sensör devre dışı.
Ne görecekler ki?
Kaçış yok.
Ne görecekler?
Bariyer yerleştirildi.
Dolduruyorum.
Tam on ikide. Ses sensörü aktif.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yeniden savaşa. Biri bunu alabilir mi?
Teçhizat lazım. Bu senin için kardeşim.
Spike taşıyıcı düştü.
Spike A'da düştü.
A atıyorum. Dinleme değil. Sensör devre dışı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bakalım bu sefer nasıl olacak?
Ultim hazır.
Belli bir düzen oluştu mu? Dolduruyorum, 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 dolduruyorum.
Spike taşıyıcı düştü.
Spike A'da düştü.
Gençleştim resmen.
Av başladı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Taşıyıcımız öldürüldü.
Spike A'da düştü.
Gittim mi sandınız?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah, ölümün senfonisi. Merak etmeyin. İnsan alışıyor.
Bakın şimdi. Skandal.
Sonlarına sürüklenecekler. Kimse yok. Kaçış yok. Spike kuruldu. Dinleme değil. Ses sensörü aktif. Hareketleri kısıtlandı. Kullanamıyorum.
Bir düşman kaldı.
Üç can.
Saldıranlar kazandı.
Toparlanın. Skorlarınızı yazın. Eve dönüyoruz.